Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kariyere devam ediyoruz. Şimdi continue game diyelim. on iki, on iki puanız Tottenham'a çok yaklaştı. O da on üç puan. Hadi yap, yapmamız lazım. Sekti. Tut kafa ve gol. on üç on üç on iki. Hadi. Of. Son anda çıkarttı David De Gea. Zıpladı ve gol. Messi. Pardon. Heh, o sırada sesi düşürelim. Of, üç bir yaptık. Ve dört bir. Tottenham'a edelim. Ve beş bir. Ve ezikmiş la. Vay. Vay ne ya, gol. Dondum da da attım. altı bir şu an. Topu tutmama bile gerek kalmadı. Üçüncü sıraya yükseldik. Kimle yapacağız? Sunderland ile yapacakmışız. Ay bir sıfır. Hadi bir bir olmadı. Hızlandık ve bir bir oldu. Topu kafayla çıkarttım David De Gea. Yine kafayla çıkarttım David De Gea. David at, attı. Messi. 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 Messi gidiyor ve gol. Yanlışlıkla Messi dedim. Ve üç iki. Kafam üstüne çarptı hocam.
Öf, üç üç. Hadi son yedi saniye. Allah, son dört, üç, üç saniye. Of hocam ya, of hocam ya, hep senin suçunda ya. Üçüncü sıradayız yine. Küfür geliyor. Arkadan arkadan geliyor. Manchester United'la yapıyordu inşallah. Ay, kesinlikle yapıyormuşuz. Hadi yapalım. Bu kolaydı. Bolton'u yendik. Değil mi? Kolay dedik, adam beni çürüttü. Uf, iki sıfır. Yandı. Yes, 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 yes. Yes be yes. Topu çok güzel kontrol. Kafa ve gol. Mükemmel bir gol. iki iki, iki sıfırdan iki iki yaptım. üç iki yaptım. Pardon arkadaşlar, biraz hastayım. Ay hasta değilim de. Burnum rahat vermiyor. Hı. Zıpladım da oldu. Gol be. üç üç be. Hadi. Efsane bir gol oluyordu. Hadi sek sek. Büyük kafa. Çekil üstümden ya, yine mi böyle yanacağım? Kabul etmiyorum. Beşinci soru. Sunderland Chelsea ile yapıyorum. Al Chelsea. Ve gol bir sıfır. As bayrakları as as as. Büyük kafa. Hadi büyük kafa. Hadi büyük kafa. iki sıfır oldu. Sen çok yaşa. Of of. Şansıma gülmedi ve gol. Şu olmasa var onu kelle edecektim. Geliyor. Gidiyor uzaklaştı, topu kontrol etti. Ve vur. Koş. Ya var ya o o o iki, birinci on, onun taraftaki of of bir tane top tuttu. Bak yine yapıyor. Ve gol. Ben de taktik yaptım. üç iki. O sağ olsun.
Hadi şu on saniye durmam lazım. Hadi. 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 Ve dört, üç, iki, bir ve kazandık. Arsenal bir. Üçüncü sıraya yine yükseldik. Manchester City ile aramızda şu kadar var. Yani bir puan var. West Brom'la yapacağız. Çok yakışıklı. bir sıfır. Şu an. Arkadaşlar bir şey de bir şeye bakacağım. Devam. Arkadaşlar üç bir oldu. Oynayamadım ya, saymıyorum. Heh, şimdi geldik. dört iki yaptık. Hadi. Tuttuk. Kafa ve gol. Şu sahası, şu işte şekil midir? Bir şeydir işte o sahası. Büyük kale. O da attık dört dört. Oh, dört birden dört dört yapmak çok eğlenceli bir şey olması lazım. Al. Ay ya. Dördüncü Newcastle geçmemiz lazım. Norwich gel bakalım sen. Ya bu Norwich kötü yapılmıyor be kardeş. Bu nasıl bir saha ya? Ya bu nasıl bir saha ya? Saha. İşte bak. Top başlayamıyor bile. Oo, şu sağ alsın. Şu böyle yatay duran. Süper. Hadi. Süper. Güzel ayağı. Hocam ya içeride değil. Anla artık şunu. üç iki. dört iki. beş üç. Ah. Ah.
Yani üç yendi ya. sekizinci sıraya yükseldi. Düştük. Öf. Fulham'la yapalım. Arkadaşlar bu son maçım. Ya da ya da durun. Durmayın, durmayın, dur. Durmayın. Ya da durun. Menüye gerek üç sıfır yense bana. Videoyu bitirmem lazım. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve like, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.